Murat Özsoy'la Şarzzz.
Yılın ilk pazartesisi Fenomen Türk'te şarjdayız. iki bin yirmi beş ilk pazartesiyle artık merhaba demekten öteye geçti. Artık iki bin yirmi beşe girmiş bulduk. Ne değişti? Bir şey değişti mi? iki bin yirmi dörtten Değişti ama yani geçen pazartesiden pazartesiye bir şey değişti mi hayatımızda?
Sene değişti şu an sadece. Hayır, hayır.
Değişmedi. Pek çok insanda değişmedi. Hayal kırıklığı oluyor bazen işte böyle. Ne umutlarla ne vaatlerle girdik yeni yıla. Şimdi birdenbire bak hiçbir şey değişmedi.
Çok, çok beklentiye soktuk kendimizi.
Aynı pazartesi gibi. Öyle düşünmesinler.
Aynen.
Pazartesi bir tane. Ondan sonrası var, salısı var, çarşambası. Değişimler gelecek, biz iradeli olalım. Aldığımız kararları uygulamaktan e, vazgeçmeyelim.
Hı.
Hemen bırakmayalım yani. Pazartesi gibi pazartesi olsun. Şarj başladı. Yılın ilk pazartesisinde trafik çilenize yarenlik etmeye devam edeceğiz. Çok önemli bir konuğum var her zaman olduğu gibi yanımda. Az sonra kendisini tanıtacağım.
Hı hı.
Gündemi sarsacak açıklamalar olacak. Şarj başladı.
Murat Özsoy'la
Şarj. Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarj devam ediyor. Trafikte son durumu almak için Murat Gaza Basmaz'a bağlanacağız.
Hayırlısı bakalım başımıza ne gelecek.
Kim bilir nerelerde, kim bilir neler yaşıyor.
Sen, sen ben, ben bir şey demiyorum.
Alo.
Ya ben bir şey demiyorum, tamam mı?
Murat abi ben bir şey demedim ki sen.
Sen çünkü bir şey diyerek öğrenen bir insan tipi değilsin. Tamam mı? Sen e, sen acı tecrübelerle öğrenmeyi seçmiş bir insansın.
Murat abi.
E, Murat Gaza Basmaz.
Acı bir tecrübe yaşayalım. Aa, kurunun yanında yaş dayanacak.
Murat abi.
Benim de başım belaya girecek bugün belki.
Ya Murat abi ne kadar korktun ya Murat abi.
Belki bizim biraz bizi kesecekler.
Allah Allah.
Belki bizim birazdan böbreklerimizi çalacaklar, sağ, sağa sola atacaklar
Ya
Murat abi.
ama neyse neyse yani yaşamadan.
Adama ayıp oluyor bak.
Ben bir şey demiyorum.
Kardeş
Murat Murat Gaza Basmaz.
<clears throat> Alo,
kardeş şey değil.
Heh.
Murat abi biraz gergin.
e, İstanbul'da tabii trafiğin son durumu e, oldukça karmaşık durumda.
Gergin bir karakter. Murat abi. Murat abi böyle böyle bir adam.
E, köprü bağlantılarına çıkarken köprü girişlerinde ve köprü çıkışlarında, Avrasya Tüneli girişlerinde ve Mecidiyeköy Belba arterlerde.
<laughs> Pardon abi.
Şey diyeceğim, dağda benim evim var.
Abi affedersin şeyden
Gidelim mi oraya?
Ben bir şey demiyorum abi.
gidecek dedi de arkadaş o taraftan gideyim dedi de.
Ya çok ses geliyor.
E, evet evet, aynen aynen çok güzel olur.
Ses geliyor arkadan.
Oradan oradan gidelim kardeşim.
Sen kafana göre kardeş
Dağda bir evim var. Gidelim.
Oradan gidelim, sana nasıl kolaysa.
nasıl istiyorsan. <laughs> Murat abi o adamı çok makara.
Mangal yaparız.
Gidelim görelim, göreceğimizi görelim.
Dağda.
Bazılarımızın için görmeden akıllanmayacaklar.
Makara bir adam.
Bakalım hayırlısı.
Evim dağda.
Evet, e, köprü dedik, köprü, de, köprü demişken e, bağlantılardan bahsedelim ya da
Dağda çok güzel, ıssız.
Kardeş senin memleket nere ya?
viyadükleri e, ele alalım. Mesela viyadükler
Vallahi.
Murat Gaza Basmaz.
neden e, dururlar ve de, viyadükler...
Şu yayını düzgün bir kere yapabilecek
Ya paylaşım
Ya ben dedi
miyiz?
mı yolculuğun güzelliği?
de Murat abiye sorayım da.
E, şöyle, şöyle yapalım.
Ne diyorsun Murat abi?
Ben şu an yayındayım.
Gidelim ya. Vallahi.
Dağa gidelim.
Ben gelirim ha.
Evet, evet, e,
Dağda benim
Kanka.
Fenomen Türk'te canlı yayındayım ya şimdi
evim var ama.
Acil bir durum
ben.
Murat abi
var galiba.
Tabii
<laughs>
gidelim ya beş dakika ne olacak ki?
Murat Özsoy diye bir, bir, bir biri var. O, tabii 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 bilinen insanlarız.
Götüreyim mi sizi dağda?
Biz şu anda telefonda
Dağ.
Murat abim.
konuştuğumuza göre bir şey olmasa bize daha iyi olur. Biz sağda inelim mi kaptan?
O zaman kanka bir dahaki sefere gidelim.
Sağda inelim. Ee,
Bir dahaki sefere.
E dağda,
sağda inelim biz.
Murat abi söz verelim.
Bak kesecekler.
Telefonlarımızı alalım. Telefonlarımızı telefonlaşalım.
Sağda inelim biz. Teşekkürler. Sağ ol, sağ ol.
dağda, dağda evim var.
Kardeş görüşürüz.
ee,
Telefonumu al.
Ya manyak.
geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Abi.
E, trafikte son durum böyleydi. Şarj devam ediyor.
Bekliyorum dağdaki evime.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdasınız. Yanımda çok enteresan bir konuğum var.
Merhaba.
Aslında biraz benim e, konumun da üzerine geldi. Bak sesim biraz boru gibi geliyor. Yılbaşından bir gün önce üşüttüm. Yılbaşına hasta girdim.
Geçmiş olsun.
Ateşler içinde girdim. E, ama şöyle bakmak lazım. Yeni yıla sağlıklı girmiş oldum. Yani hani hastalanacağımı <laughs> hastalanmış oldum. Yanımda bir e, girişimci demeyeyim artık ona, bir e, aktivist var.
Hı hı.
Ve bir e, şey yapıyor, ne diyelim buna, bir sivil toplum e, örgütü kurmaya çalışıyor. Toplumu bilinçlendirmeye çalışıyor.
Evet.
Enteresan bir konu. Saçımızı yıkayıp dışarı çıkarsak hasta olmayız.
Doğru. Hiç.
Bunu, bunu dert edinmiş kendisi.
Olmayız.
Yani no, ben şunu biliyorum bak, bunu herkes söyler. Annelerimiz, babalarımız, büyüklerimiz bize böyle aşıladı. Oğlum saçını yıkayıp dışarı çıkma.
Hı hı.
Yani kurutsan da hatta.
Kurutmadan. He, o kadar.
Kurutsan da ya akşam yıka ya da ertesi sabah yıka, kurut çık. Şimdi sen diyorsun ki hayır, saçımız saçımızı yıkayıp gayet e, hafif kurulukta dışarı çıkabiliriz diyorsun.
Bu, bu doğru değil. Aynen öyle. Hafif değil.
Peki senin saçların da uzun mesela, hasta oluyor musun sık sık? Bak ben, sesin boru gibi.
Ben yıkayıp da çıkıyorum zaten, özellikle yıkamadan çıkmam.
Bu bir duruş, duruş sergiliyorsun.
Kurutmadan çıkıyorum. Bu bir duruş.
Hiç zatüre falan oldu mu ya da böyle bir menenjit falan bir şey geçirdim?
Hiç. <chuckles> Hiç olmadım çünkü işte kanıtı bu. Olmadım ben.
Allah Allah. Belki senin direncin, vücut direncin yüksek olabilir.
Evet, o da olabilir.
Yani genelde yine de ben ne olur ne olmaz radyodan bunu duyurmuyorum. Saçınızı yıkayıp hemen sokağa çıkmayın. E, ya, mesela bak ben yazın bile bunu yapmazdım.
Yani evet.
Şimdi bir senedir bu dediğini uyguluyorum bu arada ben.
Hı hı.
Yıkıyorum, çıkıyorum.
Evet.
Yani hafif kuruluk, kuruluk haline geliyor.
Aynen.
Ben kendim kurutmuyorum. Kendi kendine kuruyor, çıkıyorum.
Hı hı.
Ben eskiden yazın bile bunu yapmazdım. Yazın bile ıslak saçta ya da böyle yeni yıkanmış saçta dışarı çıkma hasta olurdum. Ve gerçekten de hasta olurdum. Psikolojik olarak mı nasıl artık hasta olurdum.
Hımm. Yapmaya başladıktan sonra hasta olduğunuz oldu mu?
İşte bak enteresan.
Ya.
Enteresan.
<chuckles>
Ya bunu şimdi nasıl diyeyim, kış aylarında tavsiye etmek istemiyorum ama e, evet enteresan bir farkındalık.
Ya, yine kurutalım.
Bir farkındalık yaratmaya çalışıyor.
Evet.
Var mı bir proje, var mı? Hiçbir e, etkinlik yapacak mısınız ya da bir ünlüyle anlaşıp bir reklam kampanyası falan?
Eee, Soner Sarıkabadayı ile bir anlaşma düşünüyorum.
Anladım.
<chuckles> Belki belki yıkamıştık.
Yıka ve çık. <laughs> Risksiz.
Sonuçta aynen.
Ee, evet, onun da derdi farklı yalnız.
Aynen.
Ya tamam, kafanda ıslak bir şeyle yürümek seni hasta edebilir ama hiçbir şey olmadığı zaman, <laughs> gerçi kolay kuruması açısından evet.
<chuckles> Evet, olabilir.
O zaman hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Hayırlı olsun.
Umarım e, amaçlarınıza ulaşabilirsiniz. Umarım e, ses getirirsiniz.
Teşekkürler.
Bir farkındalık yaratmaya çalışıyorsunuz. Tebrik ederim sizi.
Sağ olun, iyi günler.
Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la Şarjdasınız. iki bin yirmi beşin ilk pazartesi ve yanımda Doğan Mert Saatçı kardeşim var. Bir haber için bizim yayınımıza ara verdirtti. Buyurun.
Bir kumaş satıcısı cehennemi garantileyen müşterileri için yanmaz kefen satışa çıkarmış. İlgiden memnun olan işletme sahibi talebe yetişemediklerini, eee, belirtmiş ye ve bunu bir video yapmış.
Çok enteresan bir...
Kefeni, işte, pürmüz müydü o aletin adı?
Evet, yanmıyor.
Onunla beraber yakıyor, yanmıyor ve çok fazla satış yapmış.
Anladım.
Böyle.
Yani <laughs> şey de enteresan yani, hani mesela şimdi genellikle e, kendi kefenimizi alıp bilmiyorum kenara koyar mıyız?
<laughs>
Genelde bir yakınımız ya da işte biri vefat ettiği zaman ona bir kefen.
Doğru.
O durumda mesela hani gidip <laughs> ya sen yanmaz al da benim babam biraz e, alemciydi, yanmazından ver demişler herhalde.
<chuckles> <laughs> Evet, evet.
Herhalde böyle bir şey. Yanmaz kefen ilginç bir çözüm. Yani cebi olan e, kefen gibi buralara gidebilir yani. Eskiden toplu mezarlar, toplu mezar değil bu e, firavun mezarları vardı mesela.
Evet. Hı hı.
Oralarda mesela insanların e, yanında değerli eşyalarını da gömerlermiş ki öbür tarafta ihtiyacı olsun diye.
Aynen.
Şu anda ka- kazıp kazıp onları çalıyorlar yani. Hani eskiler yeniler herkesi.
Yani maalesef.
Neyse, enteresan bir e, girişim olmuş. Tebrik ediyoruz kendisini.
Evet.
Yeni yeni meşhur oldu bu şekilde.
Bravo.
Yani kefencilerin bile artık e, meşhur ola, ola, olabileceği bir çağdayız.
Konya'da. <chuckles> Evet.
P R yapabileceği bir çağdayız. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la yılın ilk pazartesi günü iki bin yirmi beşe başlarken tarihte bugün ne olmuş bakalım. Bugün nasıl bir önemli bir tarihmiş?
bin dokuz yüz elli altıda bugün Kanada'da on dört ülkenin katıldığı hava gösteri yarışmalarında Türkiye birinci olmuş.
Evet. Kaç yılında?
bin dokuz yüz elli altı.
bin dokuz yüz elli altı yılında bizde uçak var mıymış ya bizde?
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
<laughs> Neyle yaptık acaba gösteriyi?
Ve videosuna bakmak lazım.
Ya demek ki varmış. Demek ki varmış.
Evet.
Demek ki eskiden beri, Cumhuriyet'ten beri bizim uçaklarımız varmış. Hatta ondan öncesinde de uçaklarımız varmış.
Evet. Tabii.
Şimdi tabii ki başka bir e, seviyeye gelmiş olabilir. İnsansız uçaklarla gösteri yapacak seviyeye geldik.
Hımm.
Güzel bir şey. bin dokuz yüz elli altıda bizim e, göğsümüzü karartan bu başarıya, e, bu başarıyı elde eden pilotlarımıza muhtemelen şu anda emekli olmuşlardır ya da vefat etmişlerse de Allah'tan rahmet dileyelim buna biz.
Tanık. Aynen. Evet. Evet.
Tarihte bugün böyle bir şey olmuş. Hayırlısı uğurlusu. Bakalım yarın neler olacak. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Böyle boğaz enfeksiyonu ya da e, hastalık diyeyim buna. Biz genelde hastalık dediğimiz şey hani Covid de aslında hastalığın başka bir türü olduğunu tanımladı. Genelde hastayım dediğinde nezleyim ya da gripim ya da çok da hani bakmıyoruz biz buna.
Grip.
Hasta olduğunda bir ilaç, bir zehir aynı zamanda annem yaptı bana.
He.
Zencefili ince ince diliyorsun. Küçük küçük diliyorsun.
Okay.
Bal, bol karabiber ve limonla.
A, babam da yaptırır onu.
Bir zehir. Aynı zamanda bir zehir.
Bir zehir biliyorum.
Boğazıma attığımda yaktı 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 ama bak bugün konuşmama sebebiyet verdi.
Aynen. Evet. Çok işe yarar.
Bal ve bal ve limon zaten iyi geliyordu. Ben karabiber ekiyordum ona. Bal, limon, karabiber boğaza iyi geliyordu.
Hı hı.
Zencefille iyice böyle onu zehir haline getirdiğinde gerçekten e, çok güzel bir çözüm oluyor.
Zehir hâline getiriyor.
Onun dışında greyfurt, bak bu aralar denediğim şeyler bunlar.
Katılıyorum. Sıkılacaksın ama greyfurt'a değil mi?
Sık greyfurt suyu.
Hı hı, aynen.
İçine koymuyorum ayrı bir şey olarak. Yani greyfurt suyu içtiğim zaman ya da greyfurt yediğim zaman çok zor oluyor yemesi yani.
Hımm.
Çok böyle lifli lifli bir şey.
Evet.
Bana çok iyi geliyor. Ateşler içinde böyle beni iki saat falan yatırıyor.
Hı hı.
Yani aslında peşin ödemiş oluyorum. Yani üç gün hasta olduğumda yaşayacağım ateş ve ızdırabı iki saat, üç saat içinde ya da bir gece içinde yaşamış oluyorum ve iyileşiyorum. Buradan benim gibi sesi boru şeklinde çıkanlara e, geçmiş olsun diyelim. Acil şifalar dileyelim.
İyi bir tavsiye.
Tavsiyelerime uyunuz. Bence iyi. Ballı, zencefilli, limonlu, karabiberli bir karışım.
Katılıyorum.
Hem zehir hem ilaç. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la yılın ilk pazartesisini yarıladık bile. Saat on dokuza gelirken bir saat daha trafik çilenize yarenlik edeceğiz buradayız. Şarkılarla, türkülerle. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te şimdi de uzmanımız var. Değerli Faruk hocamız yanımda her zamanki gibi ve e, hocam bu sefer kısa tutuyorum ve direkt soruya geçiyorum.
Ah, lütfen, lütfen.
Hocam ilişkide boy farkının önemi var mı yok mu soru bu. İlişkide boy farkı önemli mi?
Neyin boyu?
İlişkinin boyu geri zekalı gibi sırıtma.
O, hocam.
İnsanlar seni radyoda olduğun için gülmediğin zaman, yüzünün sırıtışını görmedikleri zaman sanıyorsun ki güldüğünü anlamıyorlar. Sen geri zekalı gibi sırıttığın için ben burada e, seni ifşa ederim.
Hocam o kelimeyi bipleyecekler. Biplendi orası.
Neyin boyu derken sorum şuydu. İlişkinin boyu mu?
Aha.
Mesela. Yani uzun bir ilişkide mi, kısa bir ilişki, kısa bir ilişkide mi boyun önemi dersen gene başka bir soruyla karşılaşırsın.
Tabii tabii tabii. Ee, ilişkide...
Gene neyin boyu? Boy bir farktır.
Evet.
Boy farkı önemli mi dedin ya. Soru şu.
Evet. Soru o.
Boy bir farktır. Fark önemli midir? Sorulması gereken soru bu.
Ha. İnce hocam.
İlişkide fark önemli midir? Bazısı fark sever.
İnce.
Bazısı farklı olmak ister. Veyahut da bazısı ne bileyim farkın farkında varmak ya da birinin farkındalığını vardırmak.
Pardon.
Dolayısıyla çok sıcak. Şu klimayı açar mısınız çocuklar? Çocuklar şu klimayı açar mısınız?
Murat Özsoy'la
Bedelli askerliğin ücreti iki yüz kırk üç bin on üç lira oldu.
Vay be.
Çok oldu. Ben de gitmedim daha zaten.
Vay be. Sen, senin için şey bir haber bu.
Ee, üzücü.
Üzücü bir haber.
<chuckles> Evet.
Bedeli bu kadar oldu. iki yüz kırk üç bin T L.
Evet, on üç.
Şunu düşünmen lazım yani. Askere gidersen kaç ay gidiyorsun?
altı.
altı ay gidiyorsun. altı ay gitmeyip ne kadar maaş kaybederim ya da ne kadar kazanabilirim diye düşünmek lazım yani.
Kazanabilirsin. <chuckles> Ya onda değil de mental olarak ne kadar kaybederim ve ne kadar kazanırım onu da düşünüyorum.
Evet ama belli olmuyor. Askerlik bazılarına çok iyi geliyor. Bazılarını tabii yoruyor. Farklı bir dünya. Ee, başka başka insanlarla bir arada kalıyorsun.
Hı hı.
Genellikle böyle e, akvaryum içinde büyüyen insanlar için çok e, çarpıcı sonuçları olabiliyor.
Evet, ben bir de kilodan dolayı gidemiyorum zaten.
Öyle mi?
Aynen ama üç sene tekrarlı kontrole gitmem gerekiyor.
Evet.
Ee, umarım üç sene gitmem de bir senede direkt muaf olurum diye düşünüyorum şahsen.
Evet. Bak ben zamanında e, ilk bedellilerden bir tanesini kaçırmıştım.
Seviyorum.
O zaman benim e, yaşım tutmamıştı. Çok birkaç ayla kaçırmıştım.
Hmm.
otuz küsür bin liraydı galiba.
Gitmediğin değil mi o?
Gitmediğin. Ondan sonra bir tane daha çıktı. on sekiz bin lira ve gitmedi.
on sekiz.
İşte onu ben yaptım.
<chuckles> Çok iyi denk gelmiş.
Yani askerlik tabii çok güzel bir şey. Yani vatani görev olarak gördüğümüz zaman.
Yani evet tabii. Aynen.
Ama tabii ki hayat koşullarında e, para kazanman gerektiği zaman ya da işte aileyi geçindirmen gerektiği zaman bir şekilde engel olabiliyor hayatına.
Aynen öyle bir durum.
Yapıp çıkarmak aradan en güzeli derler.
Hı hı.
Ama bedellide de hani böyle bir fırsat varken kullanalım diyelim. iki yüz kırk üç bin lira sudan ucuz yani, böyle bir şey varken bence değerlendirilmesi lazım diye düşünüyorum.
<chuckles> Yani. Düşüneceğim.
Buradan on sekiz yaşını doldurmuş ve babasından harçlık almak zorunda olan gençlerimize ya da işte ne bileyim harçlık parasına çalışmak zorunda olan gençlerimize kolaylıklar diliyorum.
<chuckles> Hı hı.
Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Bedelli askerlik yaptığımdan dolayı benim en büyük üzüntüm Yani sevincimin dışında.
Hı hı.
E, o zaman ucuzdu çünkü şu an iki yüz kırk üç bin lira olmuş.
Evet.
on sekiz bindi ben yaptığımda. Buraya bir sevinç var. Bunu şimdi hakkını yemeyelim yani.
Evet.
Şimdi kimse burada şov yapmasın yani. Şimdi. <laughs> Ama üzüntüm de şu oldu. Askerlik anıları var ya.
Aynen.
Hiç onları yaşayamayacağım işte.
Evet.
Yani çok yurtta kaldım ben. sekiz senem yurtta geçti, okul yurdunda ama e, askerlikte ayrı bir tecrübe olur diye düşünüyorum.
Aynen, çok anlatırdın ya.
Evet, anla, muhtemelen radyoyu bedavaya getirdim yani. Hani gelip burada sürekli askerlik anılarını anlatırdım. Ya bazı askerlik anıları çok enteresan oluyor. Bazıları çok klişe oluyor yani. Klişe askerlik anılarını anlatmaktan vaz mı geçsek acaba?
Evet ya, anlatanları.
Hani birinden duyduğun askerlik anısının benzerini anlatma. Başına enteresan bir şey olmuş olması lazım. Gelmiş olması lazım.
Hımm.
Şimdi örnek de veremiyorum. Hiç haberim yok yani. <laughs> Ne oluyor ne bitiyor askerde ama.
Ya hep şunları duyuyorum işte, şu komutan şöyle vurdu, dayak dayak attı, şınav çekemedim, vurdu, işte ceza meza, hep aynı şeyler oluyor.
Evet. Genelde bunlardan bahsediyorlar ama ben atıyorlar diye düşünüyorum artık yani o devirde değiliz artık yani.
Hımm.
Hani bundan belki yirmi otuz sene önce olsa başka bir e, Türkiye vardı ama şu anda e, bilmiyorum, münferit vakalar dışında hani böyle ne bileyim genelde şeyler oluyor şu anda.
Bence de.
İşte geldi komutan, ben ona ayağa kalkmadım hayırdır ha dedim falan diye böyle efsanevi <laughs> yani askerliğin gerçekliğinden uzak e, hikayeler oluyor.
He. <chuckles> Değil mi? Yalandan. <chuckles>
Bilmiyorum, biriktiremedim, bir askerlik anım yok yani. Bir askerlik anım işte bankaya gittik.
E, tabii.
Sıraya girdim.
Ha, sıraya girdin.
Ee, bir teyze vardı. Teyze geldi kartını okuttu. Önüme geçti.
Hı.
Sonra bir adam geldi kartını okuttu. Önüme geçti. Biliyorsun banka müşterilerine ayrıcalık yapıyorlar.
Hımm.
E, saatte dört oluyor, beş oluyor neredeyse. Ben de orada dedim ki hadi kardeşim ya bizim de işimizi hızlandıramıyor musunuz?
<laughs>
altı ay öne geçmişim hayatta.
Değil mi?
Orada beş dakika dayanamadım. Böyle bir terbiyesizlik anım var yani.
Ya.
Askerlik anım budur. Bunu da anlat.
Ben seneye anlatacağım büyük ihtimalle.
Hadi bakalım. iki yüz kırk üç binlere denk getiremezsen iki yüz kırk üç binlik en az hikaye biriktirmen lazım.
<chuckles>
Bunları anlatırız.
Evet.
Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la Şarj'da iki bin yirmi beşin ilk pazartesisini kapatırken nasıl hisler içerisindeyiz acaba? Şimdi bazıları diyordur ki bir pazartesi de geçti, bugün başlayamadım ya o spora. Şimdi çünkü biliyorsun yılın ilk günü ortasına gelmişti.
Evet.
Alakasız bir yılbaşıydı yani, o bir yılbaşı sayılmazdı. Genellikle sözlerimizi biz pazartesine verdik. Dedik ki pazartesi sabah spora başlayacağım, pazartesi diyete başlayacağım, pazartesi şunu bırakacağım kardeşim şu alışkanlığımı diye başladık.
Ne oldu?
Hala şansınız var. <laughs> Bak bunu diyenler hala şu an şansınız var.
<chuckles>
Hala pazartesi sınırları içerisindeyiz.
Hımm. Evet.
Akşam daha iyi bir insan olabilirsiniz ya.
Deneyin.
Daha iyi şeyler başarabiliriz bundan sonrasında. Daha çok kazanabiliriz, daha çok gururlandırabiliriz etrafımızdakileri ve daha çok gururlanabiliriz kendimizde. Hala şansımız var. Düşünün bunu bak. Yol trafik çilesi bitmeden şunu bir düşünelim. Eve gidip bir duş aldıktan sonra o kararları artık uygulamaya başlayalım diyorum.
Hı hı.
Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la.